Şimdi de İstanbul Erenköy'de faaliyet gösteren Özel Akşit Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin konuğu oluyoruz. Ve yanımızda da polikliniğin kurucusu Doktor Mehmet Sıddık Akşit Bey var. Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız? Sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Ben 1966 İzmir doğumluyum. İlkokulu İzmir Agah Efendi İlkokulu'nda basın sitesinde okudum. Orta Sakarya İmam Hatip Lisesi, liseyi de Acıbadem, İstanbul Acıbadem İmam Hatip Lisesi mezunuyum. 84 mezunuyum. Aynı yıl İstanbul Diş Hekimliği Fakültesi Çapa'yı kazandım. 89'da mezun oldum. Mezun olduğum yıl ablam da aynı okuldan mezundu. Birlikte bu kliniği açtık. 33 yıldır burada hizmet veriyorum. 90'lı yılların başında 90'da Kadıköy Anadolu yakasında ilk diş polikliniği ruhsatı alan kurum olduğumuzu biliyorum. Daha sonraki yıllarda da Akşit Özel Sağlık Hizmetleri unvanını alarak şirket olarak devam ettik. 32 yıldır burada aynı yerde devam ediyoruz. Ben aile olarak ilimle uğraşan bir ailenin mensubuyum. Babam Cevat Akşit kamuoyu tarafından bilinir. Kardeşim Mahmut Faruk Akşit, ikisi de profesör. Mahmut Bey Sabancı'da öğretim üyesi, aynı zamanda TEİ'nin genel müdürü. İlk Türk jet motorunu yapan kişi olma lütfuna erdi. Ben de böyle bir çevreden yetiştiğim için onlara yetişemesem de biraz değişik şeylerle uğraşıp diş hekimliğinin yanında aynı zamanda Gaye Vakfı'nın yönetim kurulu başkanıyım. Vakfımız şu anda Türkiye'de ilk İslam Bilimleri Enstitüsü olarak kurulan Pamukkale Üniversitesi'nin resmi sponsorudur. Lisans ve yüksek lisans yapan İslam Bilimleri Enstitüsü'ndeki ve İlahiyat Fakültesi'ndeki öğrencilere ve diğer meslek mensupları, tıp, mühendislikte okuyan öğrencilere burs veriyoruz. Biz sadece burs vermiyoruz. Barınma ve bursun yanında öğrencilerimizin her ihtiyacıyla ilgileniyoruz. Öncelikle de eğitimleriyle ilgileniyoruz.
Peki Mehmet Bey, bize ekibiniz hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ben ablamla başlamıştım. Daha sonraki yıllarda 88'de Londra'da Diş Hekimliği Fakültesi'nde kısmen o zaman observer öğrenci olarak bulunmuştum. Poliklinik sistemini orada gördüm ve Türkiye'de de bunu uygulamak üzere konusunda uzman hekim arkadaşlarla çalışarak her konuda uzman bulundurmaya çalışıyoruz. Zaten poliklinik olmamızın sebebi o.
Aynı zamanda kendim de 93 yılında Amerika'da New Jersey'de aldığım bir implant eğitimiyle 93 yılından beri yaklaşık 30 yıldır implant cerrahisi ve uygulamalarını yapıyorum. Kliniğimizdeki çeşitliliğin sebebi uzman kadrosunun geniş olmasındandır. Bizim hekimlerimiz endodonti, çene cerrahisi, periodontoloji, tedavi, aynı zamanda da baş boyun uzmanları artık ön plana çıkmaya başladı. Protez uzmanı arkadaşlarımız var. Bir de ortodonti uzmanı arkadaşımız var.
Mehmet Bey, siz aynı zamanda Gaye Vakfı'nın da başkanısınız. Bizi bu konuda da bilgilendirir misiniz?
Gaye Vakfı 14 yıl kadar babam Mustafa Cevat Akşit Hoca'nın denetiminde yaklaşık 50 kadar bilim adamıyla 30 ciltlik El Mebsut adlı İmam Serahsi'nin eserini Türkçe'ye kazandırdı. Bu eserin özelliği ilk yazılı klasik İslam hukuku temel eserlerinden birisidir. Hatta ilkidir diyebiliriz. Geniş kapsamlı. Hem biz Türkler Hanefiyiz, yazar Hanefi'dir. İmam-ı Azam Hazretlerinin görüşlerini almıştır ama bunun yanında İmam Şafii ve diğer mezheplerin dayanaklarıyla beraber, delilleriyle, dayandıkları delilleriyle fetvalarını karşılaştırma olarak almıştır. Bu eserin bugün günümüzde doktor, mühendis veya herhangi bir iş adamı tarafından biz namazı böyle kılıyoruz ama niçin? Biz orucu böyle tutuyoruz ama niçin cevaplarını alabileceği kapsamlı bir eserdir. Onun için Türkçe'ye tercüme edilmişti. 14 yıl sürdü. Yazılımı da 14 yıl sürmüş. Yazılımı da çok ilginç. İmam Serahsi Hazretleri zamanın hükümdarına koyduğu vergilerin ağır olduğunu söylediği için zindana atılıyor. O atıldığı zindan bir kuyu. Kalenin içinde bir kuyu. Talebelerinin gelip ders almasına engel olunamamış halkın tepkisinden. Kuyuda elinden hiçbir imkan yokken sadece hafızasından bir hukuk kitabını hiç hatasız delilleriyle 30 cilt, böyle bir zeka, insanüstü bir şey. Yazılışı böyle kuyudan söylenerek yazılmış. Tercümesi de onun gibi 14 yıl sürdü. Kırgızistan Cumhurbaşkanı babamı ve beni çağırdılar. Sebebi bu eserdir. Türkçe'ye katıldığı için Kırgızistan'da da şu anda kabri İmam Serahsi'nin orada. İmam Serahsi'nin kabrini babam buldu ve onlara tanıttı. Onlar da hem eserin Türkçe'ye kazandırılması hem de İmam Serahsi'nin ortaya çıkarılıp gün yüzüne tanıtılmasından dolayı Gaye Vakfı'na ve babama bir ödül verdiler. Orada büyük bir alan verdiler. Biz de bunu buradaki görevlilerimizle, devletle, büyüklerimizle imkanımız nispetinde orada bir araştırma merkezi kurma konusunda hemfikir olduk. İnşallah önümüzdeki günlerde tekrar gidip bu faaliyetlere başlayacağız.
Peki Mehmet Bey, sıra dışı mühendislik hakkında neler söyleyeceksiniz? Ekranlarının başındaki izleyicilerimiz merakla bekliyor.
Sıra dışı mühendislik bahsettiğim kardeşim Mahmut Bey ile ve Sabancı'nın Innovent diye bir firmasıyla Mahmut Bey kardeşim Sabancı Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olduğu dönemde kurulmuş bir şirketti. Daha sonra Sabancı o şirket belli bir noktaya gelince destek olmak için girmişti. Hisselerini ben devraldım. Ve Mahmut Bey'in TEİ'nin genel müdürü olmasıyla da o şirketin de yönetimi bana devredildi. O şirketin özelliği kritik enerji türbin santrallerinin, jet motorlarının sızdırmazlık elemanlarının tasarım ve üretimiyle ilgili hassas bir teknolojinin dünyadaki en iyilerinden birisiyiz. Ayrıca geçen yıl hamle destek programı Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın desteğiyle Aselsan'ın, TAİ'nin ve askeri fabrikaların Türkiye'deki rulman fabrikalarında üretilemeyen hassas rulmanların üretimi için bize bir görev verildi. Bu konuda da güzel yol kat ettik. İnşallah optik atış sistemleri, optik sistemler ve havacılıktaki özel rulmanların imalatıyla ilgili bir yola girdik. O şirketin de yönetim kurulu başkanlığını, idareciliğini ve ortaklığını devam ettiriyorum.
Bu keyifli sohbetin sonlarına yaklaşırken son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben bu sohbet için size çok teşekkür ediyorum. Hem bizi tanıtma fırsatı verdiğiniz için hem de güler yüzünüz ve tatlı sorularınız için. Ben bir de daha önce dünyada tek yüksek lisans sahibi olarak İslam hukukunda bir diş hekimi olduğumu size söylemeyi unutmuştum. Onu belirtmek isterim. 94 yılında Sakarya'da başladığım, Sakarya İlahiyat'ta başladığım yüksek lisans eğitimini 97'deki tezimle bitirdim. Ve benim bilgim ve kayıtlara göre bu dünyadaki tek yüksek lisans tezidir. Bir diş hekimi tarafından yapılan. İçeriği de İslam'da diş ahkamı ve diş hekimliğinin sorumluluğu, yani malpraktis dediğimiz meslek hatalarında İslam hukukunda cezalar nedir? Uygulamalarda işte domuz kılı varsa ne olur, adetli kadında neler yapılabilir, oruçlu hastada oruç ne zaman bozulur, abdest almak için nerelerde sıkıntılar yaşanabilir? Bunları akademik olarak delillere dayandırarak bir tez yaptım. Bir yüksek lisans tezim de, yani diş hekimliği dışında İslam hukukunda bir yüksek lisansım var. Bir de TÜBİTAK TÜSİDER'in eğitim amaçlı kurulmuş TÜBİTAK'ın kurumunda İstanbul Teknopark'ta ilk MBA programı açıldığında ona dahil olarak bir de orada işletme yüksek lisansı yani MBA yaptım.
Medipol Üniversitesi'nin sunduğu Sektörün Yıldızları devam edecek.